Bugün maneviyat, dini yönelim ve yeme bozuklukları konusundan bahsetmiş olacağım. Ee, bir e, derleme kitap üzerinden e, bu sunumumu gerçekleştirmiş olacağım. E, Harvard Tıp Fakültesinden klinik psikolog ve e, yine bir psikiyatrist tarafından editörlüğü yapılan e, bir derleme e, baz alınarak bu e, sunum sunumu e, yapmış olacağım. E, yani bu sunumda görmüş olduğumuz çoğu şeyi aslında ben e, çoğu bilgiyi e, kaynak olarak verdim. Ancak bazen sadece örneklerle tamamladım. Yani her bir cümlenin aslında bilimsel bir dayanağı olduğunu e, belirtmek isterim. E, yeme bozuklukları e, karmaşık ve çok yönlü psikolojik bozukluklar arasında yer almakta. Maneviyat ve dini yönelim yeme bozukluklarının oluşumu ve tedavisinde sosyokültürel bir etken olarak önem taşımakta. E, yeme, D S M beşe göre yeme bozuklukları çoğumuzun bildiği gibi anoreksiya nervoza, bulimia, tıkınırcasına yeme bozukluğu ve diğer yeme bozuklukları olarak geçmekte. Ancak bu derlemelerde e, göz önünde bulundurulan başka bir kavram daha var. E, bozulmuş yeme patolojisi. E, bu terim e, yeme bozuklukları, yeme bozukluğu semptomlarının bilişsel ve davranışsal yönlerini kapsıyor. Bilişsel boyutlar nedir? Beden memnuniyetsizliğinin yüksek olması, yiyeceklerle ilgili suçluluk ya da utanç hissi, kilo veya vücut şeklinde aşırı değer verme, bilişsel boyutlar. Davranışsal boyutlar ise genel ya da belirli besinlerin kısıtlanması, tıkınırcasına e, yeme epizotları, kusma gibi tedavi, e, telafi edici davranışlar, diğer aşırı kontrol edici veya e, telafi edici yeme davranışları. Şimdi bu özellikler resmi tanı e, olmasa da yeme bozukluğu gelişimi için risk faktörü olarak kabul ediliyor. Aslında çoğu zaman e, beslenme diyet polikliniğine başvuran danışanlarda da evet yeme bozukluğu tanısı almamış oluyor ancak e, yeme patolojisi geliştirmiş olabiliyor. E, bu nedenle araştırmalar yalnızca tanı almış bireylerle sınırlı kalmamakta, aynı zamanda yeme bozukluğu ile sağlıklı yeme davranışı arasında yer alan gri alandaki bireyler, bireylere de odaklanmakta. Dini yönelim ve maneviyat bu bireylerin yeme davranışları üzerindeki etkisi de araştırmalarda e, dikkate değer bir alan oluşturmaktadır. E, maneviyatın beslenme üzerindeki tarihsel yansımalarına baktığımızda tarih boyunca birçok dini ve spiritüel gelenek e, yiyeceklerle ilgili semboller ve ritüeller barındırmış. Ee, örneğin İslamiyet'te iftarda hurma ve su ile iftarın hurma ve su ile açılması, Hristiyanlıkta ekmek ve şarabın kutsal olması ya da Hinduizm'de süt, pirinç, meyve, taze sebze ve meyvelerin e, berrak, e, zihinsel berraklık için kullanılması bunlara e, örnektir diyebiliriz.
Ee, yine tarihsel olarak birçok gelenekte e, bedensel arzuların bastırılması açlık ve çilecilik uygulamalarıyla e, sadakatin bir göstergesi olarak kabul edilmiş. E, feminist araştırmacılara göre özellikle kadınlar bu tür uygulamaları zamanla sadece bir inanç pratiği değil, aynı zamanda duygularını ve acılarını ifade etmenin bir yolu haline dönüştürebilmektedir. Ee, örneğin Orta Çağ'da bazı kadın azizeler e, tarafından haftalarca aç kalarak Tanrı'ya bağlılıklarını göstermeye çalışmışlar. E, günümüzde anoreksiya nervoza tanısı alan bazı bireylerde de benzer şekilde aç kalarak ruhsal bir arınma hissi yaşama eğilimi gözlemlenebilmektedir. Bazı kadınlarda ise, yani tanı almamış bireylerde ise bedenlerini küçültmeyi ya da katı diyetler uygulamayı bir tür temizlenme ya da kontrol kazanma yolu olarak görebilmektedir. Aç kalmak, yemek reddetmek ya da yemeği sınırlamak kimi zaman yaşanılan duygusal acının veya değersizlik hissinin dolaylı bir ifadesi haline gelebilmektedir. Bu tür davranışlar dini sembollerin içselleştirilmesiyle birleştirdiğinde, birleştiğinde yeme bozukluklarına geçişte risk oluşturan karmaşık bir dinamik haline dönüşebilmekte. Burada oruç ve çilecilik uygulamalarından bahsettik. Bunun aslında ruhsal bir arınma hissini oluşturduğundan bahsettik. Peki oruç arınma mı yıkım mı diye sorduğumuzda, bu tabii derleme makale içinden değil. E, dini geleneklerde oruç nefsi terbiye ve ruhsal arınma amacıyla uygulanıyor. E, bilimsel olarak e, ise bu süreçte hücrelerde otofaji adı verilen bir temizlik ve geri onarım mekanizması devreye giriyor. Bu mekanizma vücudun enerjiyi verimli, e, verimli kullanarak hücresel atıkları geri dönüştürmesini sağlıyor. Anoreksiya nervosa gibi yeme bozukluklarında bazı bireyler açlığı arınma olarak, olarak deneyimliyor ve otofaji gibi bilimsel kavramları bu davranışlarını meşrulaştırmak için kullanabiliyor. Yani aslında e, aç kalıyorum, arınıyorum e, mantığında olabiliyor anoreksiya nervozalı bireyler. Evet, bunun bilimsel bir dayanağı var. E, ancak otofajinin sağlıklı ve geçici açlık süreçlerinde faydalı bir mekanizma olduğu, uzun süreli ve ekstrem kısıtlamaların ise otofajiden çok beden yıkımına yol açabildiği de unutulmamalıdır e, diyoruz. Ee, yine dini yönelim ve maneviyat e, yeme bozukluklarını kitapta özellikle bunlardan bahsedilmiş. Doğrudan değil ancak depresyon, anksiyete, düşük ben-, benlik saygısı ve beden memnuniyetsizliği gibi psikolojik semptomlar üzerinde üzerinden dolaylı olarak etkileyebilmekte. E, maneviyatı yüksek bir birey dini öğretiler gereği kusursuzluk arayışı içinde olabilir. Bu yüksek beklenti zamanla bedeninden hoşnutsuzluk, kendini yetersiz etme gibi duygulara sebep olabilir. E, bu durumda yine bireyde depresyon ve anksiyete semptomlarını tetikleyerek dolaylı yoldan yeme bozukluğu gelişimine zemin hazırlayabilir.
Evet, bu maneviyat ve dini yönelimin olumsuz olabilecek e, bir yönü e, diyebiliriz. Peki maneviyat kendini kabulü kolaylaştırıp yeme bo- bozukluğunu, yeme davranışlarını düzenliyor mu diye de bir soru sorabiliriz aslında. Ee, yine burada bir e, çalışmadan bahsetmek istiyorum, birkaç çalışma. E, beden memnuniyetsizliği yüksek, e, düzeyi yüksek, e, üniversiteli kadınlar üzerinde yapılan bir çalışmada e, maneviyat ve dini yönelimi çok önemli gören kadınların beden algısıyla ilgili sıkıntılarla başa çıkmak için dua ve meditasyona yönelme olasılıklarının daha yüksek olduğu bulunmuş. Yine Tanrı'ya güvenli ve e, Tanrı burada yüce güç olarak da düşünebiliriz. E, güvenli ve kaygısız bir şekilde bağlanan kadınlar medya görsellerine, yani aşırı zayıf model görsellerine maruz kaldıklarında kaygılı bağlanan kadınlara göre bedenlerinden daha az memnuniyetsizlik duymaktadır. Yine bu da yapılan bir çalışma sonucu ortaya çıkmış. E, bu farkın nedeni e, güvenli bağlanan kadınların başkalarıyla e, kendilerini kıyaslama eğiliminin daha az olması. Çünkü başkalarıyla fiziksel karşılaştırma yapmak yeme bozukluklarıyla yakından ilişkilidir. Ayrıca bedenini olduğu gibi kabul eden ve olumlu duygular besleyen kadınlarda yeme bozukluğu belirtileri daha az görülmektedir. Yine bu e, çalışmada derleme e, derlemelerde daha çok e, kadınlarla ilgili çalışmalara yer verilmiş. E, o yüzden e, kadınlardan daha sık bahsediliyor ama biliyorsunuz yeme bozuklukları erkekler, erkek bireylerde de görülebiliyor. Ama daha çok çalışmalar e, çoğunluk sebebiyle, büyük ihtimalle örneklem sayısı sebebiyle kadınlara daha çok yönelmekte diyebiliriz. E, yine Tanrı'yı öfkeli ve ceza veya cezalandırıcı algılayan bireylerde bu inançlar manevi çatışma yaratabilmekte. Bu durum düşük benlik saygısı, olumsuz duygulanıma yatkınlık ve öfke eğilimiyle ilişkilendirebilmektedir. Bu özellikler de hem bozulmuş yeme patolojisi hem de yeme bozukluğu gelişiminde rol oynamaktadır diyebiliriz. Yani Tanrı'nın sevgisini kazanmak için kusursuz olmaya çalışmak ya da günahlardan arınmak için kendini yemekten mahrum bırakmak gibi davranışlar ortaya çıkabilmektedir. Ee, Bazı kadınlar e, geçmişte yaşamlarında önemli bir yer tutan dini ve manevi unsurların zamanla yerini yeme bozukluğu semptomlarının aldığını ifade etmekte. E, Bu durum yeme bozukluğunun yalnızca bir psikopatoloji değil, aynı zamanda bir tür manevi kimlik veya ritüel işlevi gördüğünü düşündürmektedir. E, Yani yeme bozukluğu bir tür ibadet gibi yaşanıyor olabilir. Bunlara örnek verecek olursak neler olabilir? E, vücut şekliyle uğraşmak, kendini cezalandırmak, e, sürekli bir arınma e, ihtiyacında olmak, her gün aynı saatte belirli bir törensellik içinde yemek yemek, e, tartıya çıkmayı bir tür günah muhasebesi gibi görmek, aç kaldıkça ruhun yüceldiğine inanmak, irade e, gücünü kutsallaştırmak e, gibi örnekleri sayabiliriz bu manevi kimlik e, kısmına.
E, yeme davranışlarını dışsal dışsal dini yönelim ve içsel dini yönelim e, diye kavramları da vermek isteriz burada. Bunlar nedir? Dışsal dini yönelim, toplumda kabul görmek, ait olma hissi yakalamak, statü kazanmak, yani iyi insan imajı çizmek, korkudan ya da alışkanlıktan ibaret bir inanç sürdürmek dışsal dini yönelim anlamına gelmekte. Yine araştırmalar dini inancı E, sosyal statü, aidiyet veya dış etkenlerle şekillenen bireylerde yeme bozukluğu semptomlarının daha yüksek olduğunu e, göstermektedir. Bunlara örnek verecek olursak, eğer bir birey dini inançlarını içselleştirmekten çok toplumsal beklentilere uyum sağlamak, onay görmek ya da iyi biri gibi görünmek amacı yaşıyorsa, yani dışsal dini yönelime sahipse, bu birey aynı zamanda medyanın dayattığı zayıf ol, güzel ol normlarını da daha kolay içselleştirebiliyor. Bu durum kişide beden memnuniyetsizliğine, bozulmuş yeme davranışlarına ve depresif belirtilere daha açık hale gelmesine sebep olabiliyor. Ee, sebeplerine baktığımızda çünkü birey hayatını içsellik değil aslında dış onay üzerine kurmuş oluyor. Ee, hem toplum hem de medya e, hem de yüzeysel dini pratikler aynı mesajı veriyor kişiye. Değerli olmak için belirli bir kalıba uymalısın, zayıfsan güzelsin e, gibi mesajlar dışsal dini yönelimi olan bireyler için daha kolay benimsenebilir e, hale gelmiş oluyor. E, dini yönelimi maneviyatın e, nörobiyolojik bir temeli var mı diye bakıldığında yine e, bu kitapta makale, derleme makalelerden, bulgulardan bahsedilmiş. E, yirmi beş çalışmanın incelendiği bir sistematik derlemede dini yönelim ve maneviyatla ilişkili beyin yapıları ve psikiyatrik etkiler araştırılmış. E E G, F M R I gibi ileri görüntüleme yöntemleri kullanılmış. Farklı inanç sistemlerinden bireylerin dua, ibadet, dini düşünce anlarındaki beyin aktiviteleri incelenmiş. E, bu yirmi beş çalışma bir araya geldiği için oldukça yüksek bir örneklem e, sayısı olarak düşünebiliriz. Yine maneviyat ve dini deneyimlerin beynin duygu düzenleme, benlik algısı ve sosyal ilişkilere dair bölgeleriyle ilişkili olduğu bulunmuş. E, dini veya manevi konulara kişisel olarak yüksek önem verilmesi, e, kişinin inancını içtenlikle benimsemesi ve yaşam merkezine koyması depresyon riskini yüzde seksene kadar azaltabildiği görülmüştür. Yine e, bu kişilerde beynin belli bölgelerinde, özellikle parietal ve oksipital kortekste e, kortikal kalınlık artışı saptanmış. Bu da duygusal dayanıklılığı artırıcı veya ve depresyona karşı koruyucu bir etki olarak değerlendirilmiş. Yani burada aslında şu kortikal e, kalınlığı yüksek olan bireyler duygusal olarak daha dayanıklı denmiş. Bu da biyolojik bir kanıt olmuş oluyor. Bence etkileyici e, olduğunu düşünüyorum. E, tabii doktorlarımız daha ayrıntılı bilgilere sahiptir ama e, bana ilginç geldi. E, çalışmalarda tabii bu çalışmalarda örneklem büyüklüğü ve ölçüm çeşitliliği gibi sınırlılıklar yer almakta. Yani genelleyemiyoruz ancak e, iler, daha, daha güçlü çalışmalara da ihtiyaç vardır diyebiliyoruz.
E, yeme bozukluğunda spiritüel yaklaşımlardan e, bahsediliyor. Burada e, geleneksel tedavi modellerimiz var ve buna ek olarak yeme bozukluğu tedavisinde bireyin manevi ihtiyaçlarını da dikkate alan bütünsül, bütüncül yaklaşımlar uygulanabilir e, deniliyor bu kitapta yine. E, bu yaklaşımlar bireyin sadece bedensel ve zihinsel değil, aynı zamanda ruhsal bütünlüğünü de desteklemeye amaçlıyor. Ee, yine literatürde bunlarla ilgili e, uygulamalar yer almakta. Birazdan bunları görmüş olacak olacağız. E, şimdi burada e, özetleyecek olursak ya da nasıl bir e, yeme bozukluğunda maneviyat nasıl bir e, etkisi oluyor diyecek olursak, e, yeme bozukluğu yaşayan bireylerde spiritüel bir kopukluk e, yaşanmış olabiliyor çoğunlukla. E, yapılan çalışmalarda bu gösterilmiş. Bunlar nedir? Manevi kimlik kaybı, yeme bozukluğuna tapınma, manevi sezgilerin kaybı, sevgiyi kabul ve ifade etmede güçlük. Bunlar spiritüel kopukluk e, başlığında e, toplanmış olarak görüyoruz. Manevi olarak bütünlenmiş bir tedavi uygulandığında kişiler e, spiritüel bağlantıyı tekrardan kuruyor. Manevi kimliğin yeniden kazanılması sağlanmış oluyor ve pozitif beden algısı, yemekle sağlıklı ilişki geliştirme gibi yeme bozukluklarının iyileşme belirtilerini göstermeye başlıyor. Peki bu tedaviler e, nasıl oluyor e, diye baktığımızda, Burada birçok yazar tarafından bunların e, araştırdığımda daha çok e, psikolog, psikiyatrist olduğunu gördüm. E, spiritüel yaklaşımlar belirlenmiş. Burada daha tanıdık gelen ilk e, sırada yer alan e, Ross ve Wingate e, diyebiliriz belki. E, beden, zihin ve ruh üzerine bir kavramsal çerçevede maneviyatın iyileşmedeki rolünü e, belirlemiş. Nelerden bahsedilmiş? Ruhun e, derin istekleriyle bağlantı kurarak, hayat amacı ve tutkuyu yeniden keşfederek maneviyatın e, yeme bozukluklarında e, olumlu etkileri olacağını savunuyor. Peki bunu nasıl e, sağlıyor? Manevi müdahalelerine e, bakacak olursak, e, imgeleme çalışmaları, hipnoz, e, yoga, beden terapileri, şükran pratikleri, yine evcil hayvanlarla ilişki kurmak, bitkisel takviyeler, başkalarına hizmet etmek, kiliseye katılım, bu tarz manevi müdahalelere örnek veriyor. E, yani bu tarz manevi müdahalelerle birlikte kişinin e, iyileşmede e, bu maneviyatın iyileşmede rolü olabileceğini düşünüyor. Ee, birçok kavramsal çerçeve var. Yine gördüğünüz gibi dini açılardan da bakılmış e, bu durumlara. E, benim dikkatimi çeken yine başka bir tane daha son kısımda feminist ve spiritüel bir yaklaşım da var. Burada mükemmel bir bedene sahip olmanın sağlık ve mutluluk getireceği dogmasının reddi e, var. Bu e, yazar e, bunu belirtmiş. E, ve kutsal olana bağlanarak anlam ve amaç bulma, iyileşmedeki rolü aslında. Peki bunu nasıl sağlıyor dediğimizde e, farkındalık, besleyici ilişkiler kurma, kendini ve bedenini kabul etme, acı ve sıkıntıyı deneyimleme, kendine ve başkalarına şefkat gösterme e, manevi müdahaleleriyle birlikte bunun olabileceğini düşünüyor.
Ee, yine yeme bozukluğu ve maneviyat ilişkisine baktığımızda manevi bağlantı, Tanrı, yüce güç, sevdiklerimiz, doğa, kalp, yaşam amacı, anlam ile e, ilgili kurulan ruhsal ilişki. Ancak yeme bozukluğu şiddetlendikçe e, Tanrı, yüce güç ile olan bağlantı zayıflıyor. Yeme bozukluğu e, bireyin dikkatinin ve tapınmasının merkezi haline geliyor. Duygusal acıdan kaçış için yeme bozukluğuna yönelim artıyor. Yani manevi kopukluk, yeme bozukluğuna yönelme ve maneviyattan daha da uzaklaşma durumları olabiliyor. Yani burada e, yeme bozukluğu e, Tanrı'nın yerini alabilir e, diyebiliriz belki. Burada yine manevi kopukluk nasıl görünür dediğimizde kişiler manevi kimliğin ve sezgilerin kaybı, kaybedebiliyor. Sevgiyi kabul etme ve vermede güçlük yaşayabiliyor. Bunlara baktığımızda yeme bozukluklarıyla mücadele eden birçok kadın kendilerini Tanrı'nın değerli bir yaratımı değil, yalnızca yeme bozukluğu kimliğiyle tanımlıyorlar. Bu durum Tanrı tarafından terk edildiklerine veya onun sevgisine layık olmadıklarına dair derin acılar doğurabilir diyebiliyoruz. E, zamanla e, hastalık ilerledikçe ayrıca bireyler içsel sezgilerini tanıma ve bunlara güvenme yetilerini yitiriyor. Sağlıklı kararlar almak yerine mükemmeliyetçilik, aşırı düşünme ve dışsal onay e, arayışı daha baskın hale geliyor. Yine Tanrı tarafından e, herkesin sevgiyi hak ettiğine inanırken kişi kendisinin hak etmediğini düşünebiliyor. Ee, yine e, yeme bozukluğu yaşayan birçok kadın e, yeme bozukluklarını tanrılarının yerine aldığını ifade ediyorlar. E, onlar için zayıflık, başarı, sevgi, mutluluk ve acıdan kurtuluşun anahtarı haline geliyor yeme bozukluğu. E, incelik ideali tapınılan bir nesneye dönüşebiliyor. Bu inanç kaymasının e, bilinçli bir tercih değil tabii ki, ancak hastalığın doğal bir ilerleyişi olduğu belirtilmekte. Yine teistik inancı olan e, bazı hastalar e, yaşamlarının en zor ve travmatik dönemlerinde Tanrı'nın kendilerini terk ettiklerini hissederler. E, bu nedenle Tanrı'nın onları günahkar, değersiz ve kusurlu olarak gördüğüne inanır. E, bu nedenle e, kendilerini Tanrı'nın yardımını hak etmeyen biri gibi hissedebilirler e, diyebiliriz. E, Bu sorunlara, e, bu modeli nasıl e, bütünleştir, bu model nasıl uygulanacak e, dediğimizde e, yeme bozukluklarının tedavisinde multidisipliner bir yaklaşım öneriliyor yine Amerikan Psikiyatri Birliği tarafından. Yine bu e, derleme makalede de önerilen e, spiritüel olarak bütünleşmiş yeme bozukluğu tedavi modeli yine tıbbi ve psikolojik müdahaleleri tabii ki e, yer alsın diyor mutlaka. Buna ek olarak manevi yaklaşımları da mutlaka entegre edilmesi gerektiğini e, belirtiyor, öneri sunuyor bununla ilgili. Bu e, kısaca süreci anlatmak için e, oluşturduğum bir tablo. E, şimdi sorunumuz manevi kopukluk, hastaların kimlik ve değer e, ve anlam arayışlarında boşluklar yaratıyor. Bu da e, yeme bozukluğu patolojisini besliyor. E, bu modelin hedefi nedir? Yani spiritüel olarak e, bütünleşmiş tedavi modelinin hedefi e, Yeme bozukluğu döngüsünü kurmak ve kalıcı iyileşmeyi desteklemek. Bu kalıcı iyileşme bence buradaki e, anahtar şey. Çünkü yeme bozuklukları çok uzun yıllar boyunca sürebiliyor. E, bu da ona, ona yönelik, daha kalıcı iyileşmeye yönelik bir tedavi protokolü gibi belki düşünebiliriz. Yine e, az önce belirttiğim gibi standart tıbbi müdahaleler, e, multidisipliner yaklaşımları zaten kabul ediyor. Yine psikoterapötik müdahaleleri de. Bunlara artı olarak manevi müdahaleleri de öneriyor. Manevi değerlendirme, maneviyatı destekleyen uygulamalar e, diye e, belirtebiliriz burada. Yine uygulamanın belli prensipleri var. Maneviyat terapide konuşulabilir ve desteklenebilir olmalı. Hastanın inanç sistemi ve manevi dili esas alınıyor. Yani terapistin kendi değerlerinin e, empoze edilmemesi gerekiyor. Ve hasta eğer istemezse manevi konular gündeme getirilmiyor e, diyebiliriz. Şimdi devamında Evet, manevi güvenli terapi ortamı ve maneviyatın değerlendirilmesi. Burada e, terapistler için tabii önerilerini sunmuş. Terapide manevi açıdan güvenli bir alan oluşturmak esastır diye belirtiliyor. E, şöyle, terapistler e, danışan merkezli yaklaşım benimsemeli ve hastanın kendi inanç diline saygı göstermelidir diyor. Buradaki maneviyatı, e, maneviyatı sevgi, şefkat, bağışlama, umut gibi evrensel kavramları da kapsayan geniş bir çerçevede tam tanımlanmalıdır diyor. Peki terapist bu e, duruma nasıl müdahale edecek derseniz, hastaların e, manevi kahramanlarını sormak onların inanç sistemlerine dair bir içgörü sağlayabilir diye belirtiyor. Ee, yine fiziksel beslenme, psikolojik, sosyal, manevi işlem, işlevselliği en başta değerlendirilmesi öneriliyor. Yine grup terapilerinde açıklık, dürüstlük ve e, hem kendileriyle hem de başkalarıyla bağ kurmayı destekleyen etkinlikler uygulanabilir diyor. Yine bireysel terapi sırasında kullanılabilecek manevi müdahaleleri de bu şekilde e, belirtmiş. E, manevi tartışmalar yapmak, kutsal müzik dinlemek, e, burada ilgimi çeken yeme bozukluğuna mektup yazmak. Terapist arkadaşlar tabii bunu daha da anlamlandıracaktır bu bilgileri. E, meditasyon yapmak manevi müdahaleler e, başlığı altında tanımlanmış. E, yine e, Barrett ve arkadaşlarına göre manevi yeniden bağlantı ve iyileşmeye giden altı yol. E, kalbin sesini dinlemek, maneviyatın dilini öğrenmek, farkındalık e, geliştirmek, e, yine sevgi dolu armağanlar almak ve vermek, e, terapötik aynayı kullanarak manevi kimliği yansıtmak. Yani altı e, yolu belirtmiş burada. Şimdi bu anlattıklarımda etik hususlar önemli.
E, öncelikle e, kanıta dayalı olmalı bu terapi yöntemleri. E, hastanın ilerleyişi izlenmelidir. Yine terapist, e, çift ilişki, dini otorite rolü üstlenme, değer empozisi, kilise devlet ayrımı, yetki aşımı gibi risklere dikkat etmeli. Burada terapistlere yönelik bir cümle olmuş. E, şu durumlarda da uygulanmasını istemiyor. Hasta istemiyorsa, psikotik durumdaysa, manevi içerik e, klinik e, durum ile ilgisizse ve ebeveyn onayı olmadan çocuk ve ergenlerde bu e, manevi yaklaşımın, spiritüel yaklaşımın uygulanmaması öneriliyor. Ee, yine hasta kendi hastaya kendi yolculuğunda liderlik fırsatı verilmelidir diyebiliyor. E, bu e, kısımla bu kısma kadar olan bölümler bu az önce bahsettiğim e, kitaptan alınmış bölümlerde e, ve etik hususlarla birlikte bitmiş oluyor. E, peki biz burada bir konu olduğu için maneviyat e, deyince aklıma açıkçası bunlar da geldi. Yine kitapta kitabı okudukça da fark ettim. E, başka bir çalışma var mı diye baktığımızda e, birçok çalışma maneviyat ve dini yönelimin yaşam süresiyle dolaylı olarak anlamlı bir şekilde ilişkili olduğunu göstermekte. Ancak bu ilişkiyi nasıl e, sağlıyor? Yaşam amacı, sosyal destek, stresle baş etme ve sağlıklı yaşam alışkanlıkları gibi aracı mekanizmalar üzerinde ortaya çıktığı e, görülmüş. Yaşam amacı olan bireylerde ölüm riski yüzde on yedi daha düşük, işte yaşam doyumu olan bireylerde bu oranın yüzde on iki olduğu belirtilmiş. Haftada birden fazla dini törene katılanlarda ölüm riski yüzde otuz üç daha e, düşük bulunmuş. Tabii bu bunlar e, e, anket çalışmaları değil baktığımda, yani uzun yıllar takip sonucu, kohort çalışmalar sonucu ortaya çıkmış veriler e, diyebiliriz. Yine yüz yirmi bir çalışmanın incelendiği sistematik derlemede bu çalışmaların yüzde altmış sekizinde yüksek e, maneviyat ve dini yönelim düzeyiyle daha uzun yaşam arasında anlamlı pozitif ilişki saptanmış. Ancak bu pozitif ilişkinin belirttiğim gibi yaşam amacı, sosyal destek, e, yine sağlıklı yaşam alışkanlıkları ile daha çok ilişkili olduğu görülmüş. Ee, yine burada terapistlere yönelik birçok durumdan bahsettik. Ee, beslenme planları nasıl olabilir diye düşündüğümüzde de e, örneğin ritüel benzeri davranışlara duyarlılık geliştirilmelidir diyebiliriz. Bazı bireyler, yeme bozukluğu olan bireyler öğün saatlerini, yemek sırasını ya da sunum biçimini katı bir düzende uygulamak isteyebilir. E, beslenme planı da bu kalıpların es-, esnemesine ince, e, izin verecek şekilde kurgulanmalıdır diyebiliriz. Örneğin bazı yiyecekler temiz e, ya da bazı yiyecekleri yasak olarak görülmesi de olumsuzluktur e, bizler için. E, bu, be, bu nedenle besin gruplarını aslında çeşitlilik içeren e, bir beslenme programı oluşturabilir diyebiliriz. E, bir de tabii ki telafi ve kontrol döngülerini periş-, pekiştirmeyecek bir yapı tercih edilmelidir e, diyebiliriz. Ee, yine e, danışanla tabii ki iletişimde de dikkat edilmesi gereken noktalar var. E, bu daha çok tabii diyetisyenler için, beslenme uzmanları için önerilerim diyebiliriz. Örnek veriyorum, tatlı yedim mi yerine tatlı ile ilişkiniz bu hafta nasıldı, gözleminiz nasıl oldu? E, ya da bir beslenme programını e, yaptığımızda bu plana uy- uymalısın yerine bu plan e, şu anki ihtiyacınızla uyumlu mu, sizi zorlayan noktalar var mı gibi iletişim dilleri kullanılabilir. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Son olarak da vücudu aç bırakmak onu terbiye eder ancak sınır aşmak onu yıkar diyerek bitirmek istiyorum sunumumu. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.